Merhaba arkadaşlar, Çiçeklerin Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet, saksılarımızı tamamlamak için kalan videomuzu hazırlayalım istedim. Tekrar sizinle beraber. Bugün ne yapacağız arkadaşlar? Bugün şöyle yeni gelen benim kızçelerim var. O kızçelerimi sizinle dikmeye çalışacağım. Allah'ın izniyle şöyle bu benim saksım büyük bir ihtimal altta kompost var arkadaşlar. Evet, kompostlu bir saksı bu. Şöyle şuradakileri bir sökelim arkadaşlar. Evet, buradakileri sökelim. Buradaki toprakla biraz karışım yapmak istiyorum. Şunları alalım. Şöyle. Dünkü videomu izlemişsinizdir. O videonun kalan kısmını yine beraber tamamlayalım istedim. Bakın bu da yapraktan yetişiyor. Gördünüz mü arkadaşlar? Şu ayınıyorum var ya şu. Onun yaprağı düşmüş ve oradan yetişiyor arkadaşlar. Harika. Demek ki o da yapraktan oluyor. Şöyle biraz ne yapacağım? Biraz onunla bunu karıştıracağım için şöyle bundaki şöyle toprakları ona aktaracağım arkadaşlar. Ondaki burada torf, çok torf var. Fazlasıyla torf. Onun için buraya bununla karışım yapalım. Şimdi gayet güzel olacak. Evet, bunun altında kompost dolu arkadaşlar. Kompost olgunlaşmış kompost arkadaşlar, yaş değil. Şunun bilgisini de vereyim. Ben kompost yapıyorum bildiğiniz üzere. Yaş koymayın arkadaşlar altına. Kesinlikle koyuyorsanız Onu 6 ay bir sene bekletin ki ondan sonra üstüne bitki dikin. Değilse yakarsınız arkadaşlar. Kompost olgunlaşsın. Ondan sonra bitkilerinizi dikebilirsiniz. Neden bunu söylüyorum? Yani bilmeyen onu sulayabilir. Alttan nem oluşabilir. Sizin için sorun teşkil eder açıkçası. Ben ne yapıyorum? Balkonda samanlar işte balkonda poşetin içlerine ya da böyle büyük kovalar var. O kovalara biriktirdim arkadaşlar. Orada beklettim. Biraz olgunlaştırdım. Ondan sonra şey yaptım arkadaşlar. Diktim. Karıştırdım da. Değilse yakarsınız ve bitkileriniz ölür. Bunun bilgisini de vereyim buradan. Ben aslında buraya yeni gelen türleri dikecektim ama fikrimi değiştirdim arkadaşlar. Yeni gelen türlerimi şu saksıya alabilirim. Bu da satışta. İsteyen olursa böyle gönderebilirim. Bu da satışa koyabilirim arkadaşlar. Şöyle dipten. Çok güzel bir aeonium türüdür bu. Muhteşemdir arkadaşlar. Şöyle üstümü de kapatayım, toprak olmasın. Biliyorsunuz içeride çekim yapıyorum. Bugünkü videomu izleyenler belki dünkü videomu kaçırmış olabilirler ya da izlememiş olabilirler. Havalar soğuduğu için ben içeride dikim yapmaya karar verdim. Çünkü benim videolarımı bekleyen arkadaşlarım var. Nereye koydum ben şimdi cımbızı elimde? Ha. Şuradakileri alacağım arkadaşlar. Süper süper bowl'u sökeyim. Buradan kendine gelsin. Tam şöyle. Onun da dibi çok ıslak, kurumadığı için. Bakın süper bowl çok güzel bir türdür. O da kenarları böyle Kabarcıklı, kıvrımlı bir türümüz arkadaşlar. Şöyle köküne de bakalım. Bayağı bir köklenmiş ve çok ıslak. Hem havalanmış olacak hem de size şöyle türü göstereyim yakından. Bu benim verigata olmuştu arkadaşlar. Hatta şurada da bir çizgisi var. Şöyle dibinden bebekleri gelmiş ve bunun her yaprağından bebek aldım arkadaşlar. Her yaprağından. Artık benim iklimime alıştı. Adapte oldu. Yapraktan çok güzel bebekler alabiliyorum. Muhteşem oluyor bu bitkide. Bildiğiniz siyah, böyle koyu mor gibi, siyah gibi açılabiliyor kışın. Eğer güneşini görmezse. Onu da şuraya dikelim arkadaşlar. Böyle çukur açalım. Hem bunun dibi kompostlu, besleyiciliği yüksek. Buradan da gayet güzel gelişim sağlayacaktır. Benim kızım.
Kaça geldi?
Şöyle alttaki bebekleri kapatmadan şöyle dikelim. Şurada da bir kızım var.
Şimdi
Bu kızımın kök çürümesi olmuştu. Ben buraya oturtturmuştum bunu. Dedim burada köklensin. Hem köklendi, çok güzel, hem büyümeye geçti. Çok harika bir tür bu da. Ama ismini bilmiyorum bunun ne. Çok güzel bir tür. Şöyle alttan bebeklemesini bekliyordum. Bunun kök çürümesi olunca tabii gecikmeye girdi. Onun için şöyle temizleyelim. Hem yapraklarından birkaç alalım. Bunun yapraklarından oluyor mu tam bilmiyorum arkadaşlar. Bunun yapraklarını büyük bir ihtimal almışımdır ama çoğalıp çoğalmadığını bilmiyorumdur. Şuradan bebek geliyormuş arkadaşlar, bakın. Gördünüz mü bebeğini? O bebeğin yer açılması için. Evet arkadaşlar, bebekliyor. Bu türüm yaprak aralarından bebeklemeye başlamış. Umarım sesim net geliyordur. Görüntümüz güzeldir. Güneş var şu an ama yine de dışarıdaki çekimim kadar net olmayabilir.
Yine. Aa, bu da ne olmuş böyle?
Çok güzel bebekleri geliyor arkadaşlar. Bakın şimdi göstereceğim size. Şurada var bir bebeğimiz. Şu yaprağın arasında var bakın.
Yine bulut bulut.
Şurada var bir bebeğimiz. Hatta o yaprağı da alalım.
2. Bir de bakın şu yaprağın arasından geliyor. Yani yaprak aralarından benim kızçem bebeklemeye başlamış. Onun için ne yapacağız? Onun için şuraya bir çukur açacağız. Şöyle.
Kaşınıyorum ben.
İyi ki de çıkarmışım arkadaşlar.
Neden zor susamıyorum?
Neden iyi ki çıkardım? Bu toprağın ıslaklığıyla yine kök çürümesi olur.
Neden ben?
Zirai donlarda geldiği anda şey olur arkadaşlar. Dondan etkilenir. Hah, muhteşem oldu. Kızım da burada büyüsün. Ve süper bowl'umun yapraktan yetişme kızları var. Büyüklerini seraya götürdüm. Yani biraz büyümüşlerini seraya götürdüm. Hızlı büyüsün diye. Küçük iki tane buraya koymuşum. Bakalım. Biliyorsunuz benim bitkilerim gayet güzel formda ve renklidirler. Yani çok nadir görürsünüz formu bozuk olanları. Onun da nedeni daha demin, yani bir önceki videoda göstermiştim. Şurada pikruzlarım vardı bakın. Onlar içeride olduğu için ben onları içeri almıştım. İçeride olduğu için tabii hava sirkülasyonu olması lazım sürekli. Yani her gün de açamıyorum. Çocukların odasında çünkü. Çok soğuklarda açamıyorum arkadaşlar. Onun için dedim ben onların bir saksısını değiştireyim, dışarıya alayım bari diye düşündüm. Eğer içeride bakıyorsanız form bozukluğunu da göze alacaksınız arkadaşlar. Bunun bilgisini de vereyim. O zaman bitki ot gibi oluyor. Yani otu da görüyoruz dışarıda. Biz ne yapıyoruz? Bunların formlarına ve renklerine göre seçiyoruz biliyorsunuz. Yaprak yapıları farklı, renkleri farklı, ne bileyim formları farklı oluyor. Ağaç gövdeli oluyorlar. Aynium türlerini ayrı seviyoruz. Renkli renkli. Sukulent türlerini ayrı seviyoruz. Graptoları ayrı seviyoruz. Biliyorsunuz hepsini işte arkadaşlar. İyi kötü bunlara elimizden geldiği kadar bakmaya çalışıyoruz. Şurada da bir kızım kalmış. Onu da şuraya dikebilirim. Şöyle. Bu saksım da böyle olsun. Biliyorsunuz ilkbaharda bunlar harika olacaklar.
Oğlum benim sakınıyor.
Muhteşem olacaklar. Bakın burada pıtırcıklarım varmış.
Niye
Ay, opalinam mı var? Pink Donna mı var? Birileri var burada. Şunları da alalım. Pıtırcıkları şuraya.
Bunlar majör olsa gerek. İri yapraklısı. Şöyle şeye takıldı arkadaşlar, yani şöyle sokması da zor oluyor. Evet arkadaşlar, canlarım, hepinizi çok seviyorum. Tamam. Burası böyle arkadaşlar. Şimdi bunu bir kenara alsak iyi olacak. Bunu alalım. Aldık. Şöyle soframızın üstündekileri de şöyle kenara alalım. Bakın size ne göstereceğim. Tütübans. Verigata. Hem de anneciğim tam albino gibi olmuş. Arkadaşlar bakar mısınız? Ay Allah'ım seni yerim ben. Yerim ben. Burada da yapraklarını atmıştım arkadaşlar ben. Bakın. Bakın şunu göstereceğim. Bu da nasıl olmuş biliyor musunuz? Şöyle göstereyim. Bir tarafı verigatalı olmuş. Bir tarafı da düz olmuş. Buradan da bebeklerimiz geliyor çok şükür. Bunun anacını ben şeye götürdüm arkadaşlar. Ay. Seraya götürdüm. Seraya götürdüm. Bakın burada da bir tane yaprağımız var. Şöyle. Onu da alalım. Burada büyük bir ihtimal ya pink donlalarım ya da opalinalarım. Büyük bir ihtimal. Onları da alalım. Çok güzel. Bakın bu saksımda aşırı kuru, dengesizlik var. Görüyor musunuz arkadaşlar? Yani toprak karışımı da önemli. Ben birçok toprak karışımı denedim. En son kullandığım toprak karışımı harika arkadaşlar. Harika. Ve ondan devam ediyorum. Şuna bakar mısınız? Ellerimin kusuruna bakmayın arkadaşlar. Biliyorsunuz toprakla uğraşınca hem tırnaklarımızın dipleri doluyor hem de böyle ellerimiz kirlenebiliyor. Lütfen kusuruma bakmayın. Ben ellerimin batmasından ya da kirlenmesinden zevk alıyorum. Toprağa dokunmak beni mutlu ediyor. Şu büyük bir ihtimal Laui yaprağı bakın bebek vermiş. Laui yaprağı. Bakın burada benim crispatalarım var. Crispata Beauty. Yapraktan yetişme. Burada da var. Bu da kök vermiş. Şu kızçeleri alalım. Kızçeler de çok güzel oluyor. Ayrı seviyorum. Burada bir sürü bebeğimiz. Opalina yaprağımız. Türlü türlü yapraklarımız mevcut. Şöyle. Bakın burada çok şeyli taşlı. Taşlı maçlı bir şeyli yapraklar. Bakın taşa nasıl tutunmuş arkadaşlar ya. Burayı beraber sökelim. Bir sonraki şeyde yeni bitkilerimizi dikeriz inşallah. Şunları alayım. Şu kızım da etkilenmişti. Ben şimdi size onu da göstereceğim arkadaşlar. Şunu da sökeceğim. Buradan. Bu kızım da bayağı köklenmiş. Yaprakları da altta kalmasın istiyorum da şöyle alıvereyim. Bu kırmızı burun bir sedum türlerimizden. Palyaço burun diyorum ben buna. Çok güzel bir tür arkadaşlar bu da. Benim bu ilk anacığım. Gözümün önünden de götürmeye kıyamadım. Çünkü onu çok seviyorum arkadaşlar. Çok tatlı bir tür. Şöyle şurayı da alalım. Şu arkadaşlar gila. Bu gilanın ben de biliyorsunuz böyle devasa olanı var. Devasa olanı. Şöyle. Bunun devasa olanı var. Kocaman. Şöyle büyük salça tenekelerinde arkadaşlar. Bu salça tenekesinde o kadar büyümüş ki anlatamam. Bu kızım da böyle yapraklarını yola yola bir hal olmuş. Bakın şuradan bebek geliyor. Gördünüz mü? Sonunda kızım. Sonunda aklın başına geldi, bebek verebildin mi? Aferin sana. Aferin çocuğum. Şöyle. Bu saksım da çok kuru olduğu için su alamamış arkadaşlar ya. Şöyle. Şu ufaklıkları alalım içinden. Burada bir şey ölmüş, gitmiş. Neydi bilmiyorum. Buna da azıcık topraklı bir karışım lazım. Ya da şöyle dibine bakalım. Dibinde acaba bunun da kompost var mı? Merak ettim şimdi. Büyük bir ihtimal var. Arkadaşlar şöyle karıştırayım ben bunu. Sonra dikimini de yaparız bir sonraki videomuzda. Şöyle. Evet, yok arkadaşlar bunda. Bunda kompost yok. Yok. Bunda kompost yok arkadaşlar. Evet, bu saksımı da bir sonraki videoda yeni türlerimizi dikmek için ne yapacağız? Hazırlayacağım. Ondan sonra yeni türlerimi dikmek için kamera karşısına geçeceğim. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar olsun. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Ve hoşça kalın diyorum.